Hadi hayatımın yolunda gidiyorum. Rap'e başladık. Ye yo. Çık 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 çık. Rap'e başladık ve bu yolu çizip de gidiyoruz hayatımıza. Biz bakıyoruz. İkramım, hadi elleri görelim. Eller eller eller. Hadi dönelim dönelim dönelim. Dede dede. Hadi ne dedi, soğuk dedi için dedi. Hayatımın anlamı rap oldu. Hadi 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 dedi dedi dedi. Ne dedi? Soğuk için dedi. Her şeyin yanında dedi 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 dedi. Ne dedi? Soğuk için dedi. Ceza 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 neymiş? Hayatımın anlamı rap oldu. Arabesk rapte yolumu çizdim. Dümdüz gidiyorum. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum.
Sen de geç şöyle, sen de görün.
Hadi gel. Hayatımın anlamı. Tamam. Rap oldu. Dedi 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 dedi. Ne dedi? Soğuk için dedi. Her yemeğin yanında dedi.
Eller.
Dedi dedi dedi. Hadi elleri görelim görelim elleri görelim. Hadi eller eller eller. İkranur elleri görelim. Elleri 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 görelim. Yeah. Yo. Arabesk rap rap rap. Yabancıların rapi bu iş. En güzel rapçi ceza. Ceza ve rap yapar. Kötü, çok kötü dostlar. Dostların kılanla kafa tutacaklar. Karadağ marada. Güzel. Hadi rap rap ne dedi, rap yapın dedi ama hayatımın anlamı rap olmuş zaten. Hep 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 rap yapalım dedi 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 ne dedi, için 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 dedi. Hadi elleri görelim, elleri görelim. Hadi hadi elleri görelim, elleri görelim, elleri elleri. Yeter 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 yeter. Bir de elleri görelim, elleri görelim. İkranur eller eller. İkranur eller eller. Ye yo ye yo u u u u u. Hadi hadi. U u u. Dedi dedi dedi. Ne dedi? İçin dedi. Ye yo yo ye. Güldüreyim mi biraz? Hadi hadi. Dedi dedi dedi. Ne dedi? İçin dedi. Her zaman için dedi. Ha, bak abuna başladı. Biraz da onu yapak hadi. Bak bana bak. Hadi hadi. Dedi dedi dedi. Ne dedi? İçin dedi. Küstüm ben de oynamıyorum. Dedi dedi dedi. Ne dedi? İçin dedi. Tamam içtik gitti dedi. Dedi dedi dedi. Verin oy gitsinler onlar.